Gelmiş bile.
<laughs> İkinci clutch. Selamlar millet, bugün sizlerle C S G O rekabetçi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyunu biraz geç başlattım. Ee, böyle daha iyi bence. Baktık çok ezil, eziliyoruz. Video açmayacağım. <laughs> Baktım biraz iyi. Açayım. Ya şaka bir yana karşıdaki bir arkadaş video açmamı istedi.
Top şey bak
Ben de açtım. Böyle şeylerde karşıma geldiğiniz zaman genelde video açıyorum. İstediğiniz zaman. Hani hem sizin için de iyi olduğunu düşünüyorum. Adamlar.
Birini şortta vurdu.
Sarı alsam top mid.
Evet. Bu arada boğazımda gıcık var çok fena. O yüzden hani sesim atamadım flash.
Bunlar beni biliyor ya.
Sesim kötü gelebilir. Haberiniz olsun. Nasıl vurdu ya? Boğazımda çok gıcık var.
Ya.
O biraz beni rahatsız ediyor. Su içiyorum içiyorum geçmiyor. Bir türlü gitmedi.
Kurtaracak kim?
Evet. E, takımdan biri düştüğü zaman nokta ringer yazıyorsunuz. Ringer. Onun yerine başkası gelebiliyor oyuna. O da güzel bir şey aslında. Kime kaç vurduğunuzu böyle chatte görebiliyorsunuz. Normalde o oyunlarda yok. Onu sormuşsunuz nasıl ekleyeceğiz diye. O sadece E S A'de olan bir şey.
Bizim park moderator kim? Ne yazsın?
La hepimiz yazdık bir kere, gelir artık.
Ne güzel gidiyordu. Videoyu açtığım gibi kaybetmeye <laughs> başladık.
Ah be, pozisyon çok iyiydi ama.
Armorum var şimdi. Kafalı, kafalım gitmedi herhalde. Onu bir save'leyeyim. Anca zıpla lan.
Yok geldi sonunda.
Hah, geldi adam sonunda.
Sonra orada geldi. Hoş geldin.
Bu Can da benim takipçim. Her oyun denk geliyoruz. Ondan yazıyorum samimi olduğum için, yoksa yazmam.
Umarım videoda bir sorun yoktur burada. Şunu da salalım biraz. sıfır dokuz ne lan? Hı.
Underpass öldü bir.
Adamlar A'ya gelmiyor ya. A'ya nasıl gelmezsiniz?
Bir tane B
Son iki el A geldiler.
Evet.
Palas var.
B var.
Bizimkiler dönüyor.
B Palas. Hepiniz gelmeyin lan. Bir tane var.
<coughs> Öksürmem için özür dilerim. Dediğim gibi çok balgam mı gıcık mı ne artık anlamadım.
Short yakın, mid yakın. Short yakın. Bir short girdi, bir mid sağ.
Bana nasıl bakıyor? Short var, short A P, short A P.
Apartmanda diye.
Sonucu nerede?
Bu plante B plante A P aldım.
Beni bekle helal. <coughs>
Ben eveydim, ben maç başlayacak diye çay may aldım geldim falan.
Yalnız sen orada iyi güldüm diyor. Maç başladı mı diyor. Diyor. Bir tane silah atabilir misin?
Harbi öyle diyor lan.
Yeşil.
Allah kahretsin.
Neresi boş?
Bir silah alabilir miyim? Böyle bir şey.
Abi B boş diye gelebilirsin.
Atayım mı ben? Gel atayım al.
Olur. Eyvallah.
A gelebilirler bu el. Haberiniz olsun.
Underground girdim ben bir tane Underground'a girdim.
Mesela anti-mage arkadaş yeni katıldı.
Tamam.
Normalde bizden düşen bir arkadaş vardı.
Ben
Onun yerine geldi. Öyle olabiliyor yani. O güzel.
B yok sanırım değil mi?
B, bir tane B var. Öldü.
Apps var. Bir apps.
Beni vurma, tamam.
Yok yok lan, vuramayayım ister.
Silahın yoksa git al evden.
Bunlar A gelecek.
Hadi be. Prefire atacağını biliyordum ama kendim sattım. Boşuna pushladım.
Eminim.
Çok gereksiz de pushlamam. Hani anlaşsam iyisiyle. Ama işte bayağı güzel ya. Benim hoşuma gidiyor.
Bu da T'den smoke atmıştım.
Çok rahat anlaşırsınız. Kendinizi geliştirirsiniz. Demezsiniz bu pingin Allah kahretsin falan da demezsiniz. Ya ben süper online olduğum için beş ping alıyorum. on bir aslında. T T netliyseniz falan mesela yirmi ping falan maksimum alıyorsunuz. Kotanız dolduysa falan elli ping. Yani kotanız dolduğunu düşünün sekiz megabitin.
Adam kaldı.
elli ping falan al- alırsınız yani, bayağı iyi.
Drop ihtiyacı olan var mı? Atayım mı abi sana sana?
Konektörden bakacağım.
Bana atabilirsin ya M dört falan kafana göre.
Ben mid öne çıkacağım. Arkamdan camdan baksın biri.
Ve insanlar saygılı yani. Hani böyle hatasını söylediğiniz zaman kimse gelip küfür etmiyor.
Benim arkamdan geçiyor.
Adam akıllı diyor, doğru ya pardon falan. Hani.
Var mı de? Peki ağzına
<laughs> Şuraya geçelim de. Mikrofon önümde çok yer kaplıyor. Ekranın yarısını kapatıyor resmen. Oynarken o da ayrı bir sıkıntı ya.
B'de var iki tane.
B.
B B T-spawn.
B anladım ben. İki.
Ay üşüdüm.
Bomba burada, gel gel gel.
Şuradan vurdum düşünsenize. Adam der nereden vurdu falan, kafayı yer insan ya. Böyle bir açık var resmen. Diğeri de orada, tamam. Bundan sonra bir de falan gideceğim. Artık A'ya gelmiyorlar. En son yayında da Mirage girmiştim. Adamlar A'ya gelmemekte ısrar etti resmen. Hayır, başta biraz iyi tuttum. Ondan mı gelmiyorlar anlamadım. Yani ilginç. Şu an seri A gelebilirler ama hani farklılık olsun diye. Yanıcımızı atalım. Bizim adam koştu. Benim yanıcım, benim bombam ona zarar vermeyeceği için sıkıntı yok. A smoke geldi. Seri A geliyorlar.
Bir tane rampa var. Bir beş var. Bir rampa iki beş var.
Buraya bir bakma.
Beşleri var beşleri. A giriyor.
Buraya bakmazsa hepsini alırım. Ama hiçbirine ay Allah kahretsin. Benim orada zaten hepsini alabilmem için bayağı iyi bir oyuncu olmam lazım ki değilim yani. Böyle bildiğiniz bayağı iyi oynamam lazım. Ki benim hatamda yanımdaki adamdan başlayacaktım aslında. Uzaktakine sıktım. Evet, hatalarımızı böyle analiz ediyoruz. Hem ben öğreniyorum hem siz öğreniyorsunuz. İlk yakınımdakilere sıkacaktım. Uzaktakine sıkarak dikkat çektim. Salaklık.
Çekil çekil.
O da karar verme yetisi. İşte o da çok önemli bir şey.
Niye bakmıyor ya?
Bende o çok yok.
Bir var bir tane.
Bir ara gelmiş abi.
Bir tane var, bir tane var, bir tane var.
Üç tane be.
Ay amına sokayım ya.
Sen oraya bak, eve bakıyorum ben.
İşte bu be. Allah! <laughs> Adam olur adam. <laughs> Ananı satayım. <laughs>
Kanalıma abone olayım amına koyayım.
Aa, ulan nasıl bağırdım.
Amına koyayım.
Sen de bana iyi sövdün he valla.
Yanlış kaçırdım.
Adam da bana iyi sövdü amına. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Git sen abi.
Upper mid A P var.
Palas vardı.
Underground ses var. Upper mid A P.
Palas yakın.
Bok gel.
B mi?
Aa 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 yardım.
Bana da.
Tamam tamam.
Abi bir, bir upper'da biri blink'te kap. Connector.
Ya çok çıktım ya. Hemen vücudumu ortaya koydum. Abi A diyorum. A deyince A anlayın gelin.
Cam bakan kim oldu?
Vücudumu çok ortaya koydum ya.
Batan yok.
Bu sefer bakamadım, A P'm yoktu.
Sonra çek çek.
Batuhan abi para kalırsa bana bir U M P atsana.
Şeyi flashlasana abi rampayı. Şu A'dan bakayım.
A'yı tutamıyoruz ya. A'ya güzel geliyor adamlar.
Rampa A P vardı.
Tam flash'ım rampayı.
Rampaya flash atıyor. Neyse.
B yok.
İki palas var.
At içime at ya. Bakalım işe yarayacak mı?
Bir save. Konnektörün gidince bana söyleyin ha.
B'ye girsek daha mantıklı değil mi?
Lan bir şey yok.
Short var galiba. Short pushluyor.
Abi.
Side side side. Sende o sende o side'da adam.
İki bir.
Vuramadım lan.
B'ye girsek çok rahat girerdik. Hayır, alt tünel, tünel gittik, herkes dağıldı böyle. Herkes dağıldı. Tek tek öldük ya.
Abi o
Çok saçma taktikti. Ben de deneyelim dedim de yani. B'ye gitsek daha rahat olurdu. Çok dağıldık ya.
Hadi hadi moral bozmak yok hadi abi, yapacak bir şey yok. Eğleniyoruz işte.
Ya stresliyiz çünkü T'ye geçtik. Şimdi T'de daha zor bu harita. Alamayabiliriz. Huh! Öldüm. Biliyordum ki amına. Yarım saat bombayı kuramadım ya. Haritayı seçebiliyorsunuz da ben hepsini seçtim. Hangisi gelirse gelsin öğreneyim diye. Abi kuramıyorum bombayı, kuramıyorum ya.
Bombayı
Yarım saat.
Çekmeyelim ama bir ara çekeriz.
Aynen. Böyle baltalama B'ye gidelim ya.
bilmiyorum. Sadece dedim.
Helal.
Sen kime es atıyorsun ya?
Hey.
Rampadan geliyorum, çok güzel hocam.
Öldü körüm.
Abi mouse'un altına bir şeyler giriyor. Bir saniye benim şunları. Harbi ama Can da çok iyi oynuyor ya. Takipçi ya adamın dibi. Bana es at ama sonra öl. Ha mis gibi. <laughs> Ha, önce ölse şey olacak. Kötü oynuyor olacak.
Ya.
Ama iyi oynadığı için. Neyse boş yapmayacağım ya, yeter.
Ananı sikeyim senin ben. Neşe aldı B'den.
Lan.
B B.
Kur ya Allah aşkına kur artık. <laughs> Sonunda ne olursun ya. Gözünü seveyim. Flash attım.
Ben geleceğini düşündüğüm için açılıyorum.
Oy. <coughs> A P düşürecek gibi bir his var şimdi ama. Alayım ben onu.
Yani göstermeden connector sana. Bir connector baksan.
Hop hop hop. Windows A P galiba. Short var.
Bir ev çıkmış ya amına koyayım çocuğu. Jungle. Ev var, jungle var, tamam.
Yok var.
Short öldü mü?
Öldü öldü.
A, B tek ev var, jungle var.
Adam öyle diyor. Short öldü. Hiçbir şey anlaşılmıyor.
Abi Tetris'te
Dur blok atma. Sen arkadan git. Arkama geç.
Ben apartmana göre koyabilirsiniz istiyorsanız, apartmana gel.
Nerede ki bu?
Evde evde.
Apartman geldim diyorsun da. Evet, A P oynadığım, oynamamdan sıkılıyordunuz. Ben de artık hani başka şeyler oynuyorum. Çünkü aha <laughs> olur.
Zaten A P oynuyor musun?
A P oynuyor musun diyor. Çekeyim ben. Platen A P oynuyor musun dedi, şaka gibi.
Pikle abi rampayı. Niye çıkmaz?
Bak bomba atmazlarsa ben de kill de. Ya da, ya da şöyle tutayım. Biri öldü, nerede ki öldü?
C T'de
Bir Tetris var.
Merdivenden de
C T.
C T'de A P. Buslasana bana. Busla busla busla. File.
Gel. C T'de dur.
Gelmiş bile.
Öldüm kesin, arkalıyor şu an.
Yahoo! Let's fucking go dude! <laughs> İkinci clutch.
Amına koyayım. Adam YouTuber ya.
Eyvallah, sağ olasın.
Hocam valla.
Vallahi bak güzel.
Amına koyayım ya valla.
Ama adam adam da adam da korktu biliyor musun?
Abi drop atsana bana.
Du- duyamadım.
Şey yazacak. Drop drop.
<laughs>
Şey yazacaktım bir an. Dikkatim dağıtmayayım diye yazmadım. Hi drop şey hi YouTube yaz.
Yazacağım, ne olacak?
Ulan ben B'den A'ya gireyim, sadece rampa bok yapıyorsunuz bu arada.
Rampa pushluyor olabilir.
Asıl bu videonun adı clutch üstüne clutch olacaktı da.
Yakın solda.
Tamam abi ya.
Kapat mikrofonu.
Elim titriyor ya. Ananı, mouse bozuldu. Fuck this shit.
Altta. Em, truck.
O short bir short.
E, short bizim adam sıkıyor sandım. Hadi be. Mouse bozuldu benim ya. Orta tuşu kendi kafasına göre basıyor. Rastgele sağa sola çekiyor. Bir kafayı yiyeceğim ya.
Nice try, nice try.
Oo, hayırlı işler.
Aldım pek güzelini.
Blue'ya bak sen Blue'ya. Arkana bak arkana. E adam eli alır inşallah. Bir tane vur da şenlenelim.
Öyle çıkılır mı lan? Düştü kesin bu. İzleyin. İzle izle.
Oraya geçtim.
Resmen karşına A W P'si yok herhalde.
Konektör geldi, yakın gel konektör.
Connector'a flash atayım.
Baksana ya.
Attım.
Jungle kaçıyor, jungle, jungle.
Short'ta var, short'ta var bak.
Boost, adamı boostlayın, boostlayın adam.
Short'u vurdum ben. Short'u vurdum, azı var.
Adamı boostlayın. Jungle, adam jungle şu anda.
Short'un azı var.
Vur onu ya. Backspace, sen vurdun mu?
Helal.
Short gel, short'un azı var.
Steam.
Bloklama da.
E, Connected adam.
B'ye giriyorum diyeceğim.
Bir tane daha say.
Bombayı alsana.
City'de A P var.
Öldü öldü gel.
Helal.
Sonuncu B galiba.
Bombayı.
Şuradadır.
B tutuyordu ya. B F zero. A dönüyorum. Bombayla.
İyi ben de gidiyorum. Gel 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 gidelim.
Gel gel. Ben B evde var.
Evet. İlla A P mi alayım yani?
Ay. Övme kısımları geçtiğine göre kısabiliriz. Ya bilmiyorum ne kadar duyuyorsunuz, iyi mi duyuyorsunuz, kötü mü duyuyorsunuz da kendi mikrofonumu kıstım bayağı.
Son maçta var ya. Yanlışlıkla üç tane full full pistol aldık ya. Bir de Cage de yoksa.
Ben bir rampa pikleyeceğim ya. Spam güzel. Bir tane daha var. Bir tane daha.
Helal be.
Short var, short var. İkisi de B gitti abi.
Kur abi.
A gitsen ikisi de B gitti.
A mı var bir tane ya arkamızda falan. Bombamız yok. Bomba T-spawn'da bırakmışız. Ben attım, ben attım galiba.
B'deki nerede?
Arabada herhalde ya. Ananı
A'da A'da. Site'da A'nın.
Ben dedim arkamızda diye. Arkamızdaymış harbiden. Ay. Ee, ve bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın.
Ne vurmuş?
Beğenileriniz çok önemli.
E, rampa var.
Like atarsanız yani çok sevinirim ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Geç kalıyor, geç kalıyor atmakta.
Daha fazla rekabetçi getireceğim bu aralar. Bakalım.
Ama ne kalıyor haberin olsun.
Under Palace oynuyor ya.
Şu sumo unutmayın. Ezberlemesi çok basit. Şunun üstüne çıkıp atıyorsunuz.
Hı.
Mid'e geçerken çok rahat oluyor. Cidden kesinlikle atın ya. Mesela A P'leri var. Şu an geçebilirim.
Jungle'da A P var.
Connector olabilir şurada.
Jungle A P mi?
Öyle duydum.
Ya o beni E olacak kesin var mı? Çok güzel.
Can şu an bana sövüyor var ya. Şu an bana sövüyor Can. Diyor videolarını dislike atacağım Batuhan abi, Allah belanı versin.
Mustafa mı millet?
Jungle, Jungle, Jungle'ı mı smoke'layayım, C T mi?
Bir C T de var. C T kutu arkası. C T kutu arkası var bir tane, tamam.
Hangisini istersin? Smoke'ladım.
Jungle'ı ben smoke.
Burada adam var. Ah be. Ben Palace gideceğim. Sen nereye gideceksin? Tamam sen oradan git.
Ve rampa rampa aynen.
Ee, Purple bize H G atalım. Ev yukarı biraz bekleyelim. Üste çıkıyor sürekli.
Vallahi H G yok böyle. Ama aim alırım.
Tamam tamam.
Ayda. Palace pushladı, bomba da orada. A P mi aldı? Palace A P. Kusura bakmayın ya. Bu Can dedi, sinir ediyor beni abi, çocuk değişik oynuyor. Şimdi ben Can'ı seviyorum.
Böyle var ya, rampa yardıracak gibi var.
Benim gibi çıkmayın siz. Ben sadece son elde bir gaza geldim, çıktım şu an.
Gel bir tane daha gel.
Bir tane Palas'ta long.
Short öldü bir tane.
Palas'ta bir tane.
Sen jungle pushlasana. Neyse tamam. Aynen pushla pushla.
Short'a kurdum abi, bomba çıktı. Rahat oyna.
E öldü amına kodum.
Ninja yemeyelim lan.
Side'da, side'da.
Var ya, ninja yemeyelim lan dedim içimden. Harbi site'taymış adam.
Hadi
G G boy.
Elinize sağlık beyler.
beyler, elinize sağlık.
Neyse millet, bu videoluk bu kadar da umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer gitse lütfen like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.